Chapter ondayız. Chapter on nokta bir. Monoton sequence'ları göreceğiz. Monotonic sequence'ları göreceğiz. Ve e, bounded monotonic sequence'ları göreceğiz diyeyim ben size. Şimdi e, konumuz şöyle. Monotonic sequence ne demek? Tanımını şu şekilde vermişim. Monotonic sequence is a sequence that is, that is always moving in one direction. Sürekli aynı yönde ilerleyen e, dizilere monotonic sequence diyoruz yani. Aynı yön ne demek? Sürekli artan veya sürekli azalan. Yani bir monotonic sequence ne olabilir? It can be an increasing sequence demişim. Artan bir sequence veya azalan bir sequence olabilir. Bir sequence, yani dizi hem artıyor hem de azalıyorsa, yani bazen artıyor bazen azalıyorsa, tamam mı? Bu durumda bu bir sequence şey monotonic sequence olmuyor. Bu arada artan azalanı ben böyle göstersem de, yani bazen böyle çizgiyle çiziyorum ya. Çizgi fonksiyonlarda olur. Sequence'larda noktalı olur, tamam mı? Artış noktalı nokta, yani zaten sequence'lar sadece e, tam sayılar için, pozitif tam sayılar için tanımlı olduğu için, domainimizde pozitif tam sayılar olduğu için hep o noktalı olur, değil mi? Şimdi bir definition vermişim. E, a sequence A N is called increasing. Ha, increasing ne demek? Artan fonksiyon. Artan fonksiyonsa A N daima A N artı bir, yani bir sonraki elemanımız bir önceki elemanımızdan büyük olacak. Aslında şeyde Calculus'un sekizinci edition'ında şurada eşitlik vermemiş. Tamam mı? Vermemiş ama bazı yerlerde eşitlik veriliyor. Bazı yerlerde eşitlik verilmiyor. on dördüncü edition'da eşitlik koyarak tanımlamış. E, ispatları yaparken daima biz küçük eş, yani increasing sequence'da sürekli bir artış olacak ama şurada eşitlik de olabiliyor. Ehe, şu şöyle olacak. Ee, sonra a sequence A N is called decreasing. Decreasing ne olacak? Fonksiyon sequence azalıyor. Azalıyorsa ne olur? Bir önceki elemana sürekli olarak az olacak. Bazen eşitlik olması da monotonluğu bozmuyor. Tamam mı? Decreasing eşitlik olması da monotonluğu bozmuyor. on dördüncü edition'da yani mesela e, increasing diye tanımlamamış da non-decreasing demiş. Yani non-decreasing ile increasing aynı şey veya non-increasing ile decreasing aynı şey. Tamam mı? Yani azalmayanla artan aynı şeydir. E, artmayanla da azalan aynı şeydir. Tamam mı? Biz burada increasing ve decreasing, yani artan ve azalan ifadelerini kullanacağız. Bu aklınızda bulunsun. Eğer ki bir sequence artansa bir sonraki eleman bir önceki elemandan büyük veya eşit.
Azalansa bir sonraki eleman bir önceki elemandan küçük veya eşit olacak. Şimdi monotonik, monotonic increasing function şu sequence şu şekilde. Noktaları görüyorsunuz. Sürekli artış halinde. Şu monotonic decreasing oluyor. Sürekli elemanlarda azalış var. Şimdi bu gördüğünüz ise non-monotonic. Neden? Çünkü hem artma var hem azalma var. Tamam mı? Bu durumda non, non not monotonic diyoruz veya. Şimdi a n equals n. Böyle bir fonksiyon sequence, tamam mı? Şimdi bu sequence'ın neyi düşüneceğiz? Daima dikkat edin. Daima a n küçük eşittir a n artı bir şartı sağlanıyor. Bütün n değerleri için. Dolayısıyla ben burada ne diyebilirim? A n is increasing. Tamam mı? Burada n bölü n artı bir. Şimdi n bölü n artı bir increasing midir, decreasing midir? Yani artan mıdır, azalan mıdır? Bunu nasıl düşünürsünüz? Birkaç farklı yol var. Bir kere birinci elemanımız ne? bir bölü iki. Bu nereye doğru yaklaşıyor? bire doğru yaklaşıyor değil mi? Limiti bir. Limiti bir olduğuna göre bir bölü iki bire doğru artıyor demektir. Sürekli bir artış var burada. Ee, veya şöyle düşünebilirsiniz. Birinci elemanımız bir bölü iki. İkinci elemanımız iki bölü üç değil mi? O zaman artıyor yine. Çünkü iki bölü üç bir bölü ikiden daha büyüktür. Bu durumda ne diyor, ne diyorum? A n küçük eşittir A n artı bir olduğuna göre for every n, değil mi? A n is increasing. Artıyor yani. Peki bir bölü n'e gelelim. Birinci elemanımız bir. Nereye doğru yaklaşıyor? Sıfıra doğru yaklaşıyor. Yani bir, bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört bu şekilde gidiyor. Sürekli bir azalma durumu var. O zaman A n büyük eşittir A n artı bir. For every n. Hiçbir zaman şu eşitlik olmuyor ama fark etmez. Şunu yazmanız hata değil. Bu ne demek? A n is decreasing. bir bölü üç üzeri n. Birinci elemanımız bir bölü üç. İkinci eleman bir bölü dokuz. bir bölü yirmi yedi. bir bölü seksen bir. Burada da ne var? Azalma durumu var. A n küçük eşittir A n artı bir diyeceğiz. For every n. A n is decreasing. Ha, bu dersin P D F'ini de bu arada şeyde vereceğim. Ee, hem çözümlü hem de boş olarak vereceğim. Yani şöyle yapabilirsiniz. Boş P D F'i çıktısını alırsınız veya tabletinize yüklersiniz. Benimle birlikte soruları çözebilirsiniz veya benden önce çözüp sonrasına dinleyebilirsiniz. Tamam mı? Her soruda durdurup da dinlemeniz, şey durdurup önceden bir çözmeye çalışmanız daha mantıklıdır. Onu söyleyeyim, sizin için daha iyidir. Onun dışında e, çözümlü de bazen e, şey olabiliyor. Gidiyorum mesela şöyle basit hatalar bile yapabiliyorum. Yani bu doğaldır böyle hatalar da yapmak.
A N küçük eşittir A N artı bir for every n demişim, tamam mı? Gitmişim, geliyorum buraya mesela A N is decreasing yazabiliyorum, tamam mı? Misalen. Ne olacak bu durumda? Bazılarınızın kafası karışıyor. Kafanızın karıştığı durumlarda acaba hani ben yanlış mı yaptım diye düşünüyorsanız P D F'i, çözümlü P D F'e bakın. Çünkü bunları ben daha önce çözdüm ve bu P D F'i de e, şeye koyacağım. Videonun linkine koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Eğer bir hatam varsa o P D F'te şey yaparsınız. Ha, belki de P D F'te de yanlış çözüm olmuştur. Bir şey olmuştur. O zaman e, yorumlara yazın. Yorumlara yazdığınız zaman da ben P D F'teki hatayı düzeltebilirim. Yani videoda öyle basit bir hata varsa düzeltemem. Ama P D F'te o hatayı düzeltebilirim. Böylece P D F'ten doğrusunu görürsünüz. Show that the sequence n over n plus one is increasing. Şimdi ben bunu bakın bir e, şeyin sequence'ın artan mı azalan mı olduğunu göstermenin yolları var, tamam mı? Birkaç tane farklı yolla göstereceğim ben bunu. E, yollardan mesela her biri de kabul edilebilir. First way diyelim. First way. Şimdi birinci yol ne olsun? Şey, tamam. Şöyle göstereceğim birincide. A N küçük eşittir A N artı bir olduğunu göstereceğim. Tamam mı? Ee, şey diyelim. We need to show that. We need to show that. Bu bir ispat yöntemi. A N'in A N artı birden küçük olduğunu göstereceğim. Bunu nasıl gösterebilirim? Ee, A N eğer ki A N artı birden küçük veya eşitse A N'imiz de n bölü n artı bir değil mi? N bölü n artı bir küçük eşittir. Şimdi n yerine n artı bir yazacağım. N artı bir bölü bölü ne var? N artı bir artı bir. N yerine n artı bir yazıyorum. Şimdi bakalım. N bölü n artı bir küçük eşittir n artı bir bölü n artı iki. Şimdi burada ne yapmamız lazım? İçler dışlar çarpımı yapamazsınız. Çünkü burada eşitsizlik var. İçler dışlar çarpımı olmaz. Peki şöyle yapabilirim. Paydalardan kurtulmak için hem buranın paydasını n artı bir çarpı n artı iki ile her iki tarafı da çarpabilirim. Bunu neden yapabiliyorum? Çünkü zaten n birden büyük pozitif sayıya birden büyük pozitif sayı olduğu için eşitsizliğin her iki tarafını da pozitif bir sayıyla çarparsanız şu eşitsizlik yön değiştirmez. Bununla çarptığımda n artı birler gitti. Burada ne kaldı? Ee, n çarpı n artı iki kaldı. Küçük eşittir. Burada n artı ikiler gitti.
N artı birin karesi kaldı. N artı birin karesi kaldı. Ha bu arada şey, şu anda şu küçük eşitliğin doğru olup olmadığına bakıyorum, tamam mı? Amacım şu küçük eşitliğin doğru olduğunu göstermek. Sol taraf n kare artı iki n. Sağ taraf n kare artı iki n artı bir. Yani bu eşitsizlik doğru. Çünkü n kare artı iki n'den eşit ve sağda bir artı birimiz var. Tamam mı? Bu ne demek? bir sıfırdan büyüktür demek ve dolayısıyla bu doğru. Şimdi bu durumda e, A n artı bir A n'den büyük olmuş oluyor. Bu şekilde ispatımızı tamamladık. Bu birincisi. İkincisi ne olabilir? Second way. Second way. Şöyle yapabilirdim. N bölü n artı bir ya. A n eşittir n bölü n artı bir değil mi? Ben bunu şöyle yazarım. N artı bir eksi bir derim bölü n artı bir. Yani kafanız karışmasın. Ee, n'e bir kere bir ekleyeceğim. Bir kere de bir çıkartacağım. Aynı şey değil mi bu? O zaman bu ne olur? N artı bir bölü n artı bir eksi bir bölü n artı bir olur değil mi? Tamam. Yani A n neymiş? bir eksi bir bölü n artı birmiş. bir eksi bir bölü n artı bir. Şimdi düşünün bakalım. Şu bir bölü n artı bir ne oluyor? Azalıyor değil mi? N büyüdükçe bu azalıyor. N büyüdükçe bu azaldığına göre, bir bölü n artı bir azaldığına göre A n'in artıyor olması lazım. Dolayısıyla bu ne demektir? Increasing demektir. Tamam, ikinci yolumuz da bu. Şimdi üçüncü yola gelelim. Asıl üçüncü yol bence güzel, önemli. Üçüncü yol şu. Third way. Şimdi bu bir sequence. A n eşittir. A n eşittir n bölü n artı bir. Şimdi bu bir dizi. Siz bunun türevini alamazsınız. Ama bu e, bu diziyi bir fonksiyon olarak düşünüyorum. Yani fx eşittir x bölü x artı bir fonksiyonu olarak düşünüyorum bunu. Ki bunu böyle düşünebilirim. Fx eşittir x bölü x artı bir fonksiyonu eğer ki sürekli artan bir fonksiyonsa a n eşittir n bölü n artı bir dizisi de sürekli artandır. Veya fx bölü x artı bir sürekli azalan bir fonksiyonsa a n bölü n, a n eşittir n bölü n artı bir sürekli azalan bu durumda şey bir sequence'tır, tamam mı? Ne yapıyorum? Ben fx eşittir x bölü x artı bir fonksiyonun sürekli artan mı, sürekli azalan mı olduğunu nasıl bulurum? Türevini alırım.
Türevi daima pozitifse art, yani sürekli türevinin pozitif olduğu yerde artandır. Türevinin negatif olduğu yerde azalandır, değil mi? F'in türevi x nedir? Bölmenin türevini uyguluyorum. Bölmenin türevi neydi? F bölü g'nin türevi şuydu. F'in türevi g eksi g'nin türevi f bölü g'nin karesiydi, değil mi? Şimdi x'in türevi çarpı x artı bir eksi x artı birin türevi çarpı x bölü x artı birin karesi. X'in türevi birdir. Burası x artı bir oldu. Eksi x artı birin türevi de birdir. Eksi x bölü x artı birin karesi. Buradan f'in türevi x eşittir. X'ler gider. bir bölü x artı birin karesi gelir. Şimdi fx, f'in türevi bu. Beni ilgilendiren şu. Bakın sequence nereden itibaren tanımlı? birden itibaren, değil mi? Yani e, n değerleri birden bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. birden itibaren. F'in türevi x'e dikkat edin. F'in türevi x büyüktür sıfır. For e, all x greater than equal to one. X birden büyük eşit olduğunda f'in türevi x de pozitif geliyor. Bu ne demek? F'in türevi x increasing demektir. F'in türevi x increasing ise A n is increasing diyebilirim. Ne yaptım? Fonksiyonmuş gibi düşündüm. Türevini aldım. Türev pozitifse e, fonksiyon artandır. Fonksiyon artansa şey de artandır. Hmm, Sequence de artandır. Mesela A n eşittir. Find whether the sequence demek n over is increasing. Şimdi bu bunun da increasing mi decreasing mi olduğunu bulacağız. Bunu nasıl bulabilirim? İstersem türevini alırım. Tamam mı? İstersem n bölü e üzeri n. Mesela hangisi daha hızlı büyüyor diye bakarım. E, L'Hopital falan da uygularım. Çözerken nasıl çözmüşüm ben bunu? Şey yapmışım. Fonksiyon olarak düşünmüşüm. Fonksiyon olarak düşünmüşüm. Öyle yapmışım. Tamam, fonksiyon olarak düşünelim. Şimdi fx eşittir x bölü e üzeri x diyelim. Tamam mı? Fonksiyonun türevini alacağız ve şeyini inceleyeceğiz. Yani aslında tabloda yapabiliriz bununla. F'in türevi x eşittir. Bölmenin türevi x'in türevi e üzeri x eksi e üzeri x'in ay e üzeri x'in türevi çarpı x bölü e üzeri x'in karesi, yani e üzeri iki x. X'in türevi birdir. bir çarpı e üzeri x eksi e üzeri x'in türevi e üzeri x çarpı x bölü e üzeri iki x. Yukarıyı e üzeri x parantezine alın. bir eksi x bölü e üzeri e üzeri iki x nedir? E üzeri x çarpı e üzeri x'tir. Burada e üzeri x'ler gider. F'in türevi x eşittir bir eksi x bölü e üzeri x. bir eksi x bölü e üzeri x. Şimdi bunun e, tablosunu yapalım. Bakın.
F'in türevi x. Nerede? Tam birdeyken sıfır oluyor. Değil mi? birdeyken sıfır oluyor. Ee, e üzeri x daima pozitif zaten. X eğer ki birden büyükse, x birden büyükse burası ne olur? Negatif olur. Dolayısıyla x birden büyükken burası negatif. Beni zaten ilgilendiren kısım bu. Çünkü sequence'ın elemanları hep birden büyük. Burasının artı olması falan beni ilgilendirmiyor aslında. Birden büyükken demek ki bu fonksiyon azalan. Fonksiyon azalansa n over e to the n is decreasing. Neden bunları yapıyoruz? Neden increasing veya decreasing olduğunu göstermeye çalışıyoruz? Çünkü şey var. Hani monotonik mi diye soracak size. Bir sequence'ın monotonik olduğunu gösterebilmek için is decreasing for all n diyelim. For all n greater than equal. Şimdi monotonik olduğunu gösterebilmek için sürekli artan veya sürekli azalan olduğunu göstermeniz gerekecek, tamam mı? Sürekli artansa e, monotonik artandır diyeceğiz. Sürekli azalansa monotonik azalandır diyeceğiz. Find whether the sequence demiş is monotonic or not. If it is monotonic, is it increasing or decreasing? Şimdi monotonik olup olmadığını bulacağız, tamam mı? Monotonik olup olmadığını bulmak ne demek? Aslında increasing mi decreasing, yani increasing veya decreasing ise bunları bulmamız demek. Bunu nasıl yapabilirim? Şöyle yapabilirim. İstersem türevden, yani fonksiyonmuş gibi düşünür, türevden yapabilirim. İstersem şunu da yaparım. Daha önce bir soruyu da böyle çözdüm. Yani birkaç şıkla çözmüştüm ya bir önceki soruyu. Şöyle yapacağım. A n eşittir beş n bölü n artı iki. Peki A n artı bir ne? beş n artı bir bölü n artı bir artı iki. Yani beş n artı beş bölü n artı üç. Şimdi ha beş n bölü n artı iki var elimde ve beş n artı beş bölü n artı üç var. Hı hı. Şimdi bu ikisi arasında kıyaslama yapacağım. Sürekli artan veya sürekli azalan mı? Bunu görmem lazım. Bunu nasıl yapabilirim? beş n. Hmm, şöyle yapayım. Şunu şimdi e, mesela increasing'miş gibi düşünüyorum. Bunun doğru olup olmadığını göreceğiz. Tamam mı? Şunu böyle increasing yaptım. Kafam karışmasın diye yaptım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Increasing yaptım. Increasing çıkarsa tamam, doğru olacak. Decreasing de çıkabilir. Şimdi beş n bölü n artı iki. beş n artı on diyorum. Artı on eksi on bölü n artı iki.
beş n artı beş değil mi? Bana ne lazım? beş n artı on beş. N artı üçün beş katı lazım. Artı on diyorum. Eksi on bölü n artı üç. Amaç şu. Yukarıda n artı ikinin beş katını elde etmeye çalışıyorum. Tamam mı? Şimdi beş n artı on eksi on bölü n artı iki küçük eşittir beş n artı on beş beş n artı on beş eksi on bölü n artı üç. Tamam. beş n artı on bölü n artı iki eksi on bölü n artı iki küçük eşittir beş n artı on beş bölü n artı üç eksi on bölü n artı üç. Şurası iki. Değil mi? Üst, pardon beş. Bu beş. N artı ikinin beş katı. Bu da beş. Yani beş eksi on bölü n artı iki küçük eşittir beş eksi on bölü n artı üç. beşler gider. Eksi on bölü n artı iki küçük eşittir eksi on bölü n artı üç. Şimdi bu doğru mu? Ee, şey yapacağım. Eksilikleri yok edeceğim. Eksilikleri yok ederken on bölü n artı iki bu sefer eşitsizlik yön değiştirir. on bölü n artı üç. Bu doğru mu? Doğru. Payda büyüdükçe değeri küçülür değil mi bunun? Doğru. Demek ki increasing'miş. Şimdi o zaman e, şey monotonik ne demek? Sürekli increasing veya sürekli decreasing ise monotoniktir. Bu hem monotonik hem increasing. Monotonic and increasing. Hata yapmış mıyız? Yok. Sequence is monotonic and increasing demiş. Tamam. Bounded sequence. Bounded ne demek? Sınırlandırılmış. Tamam mı? Sınırlandırılmış. Yani mesela e, bir sequence'ınız var. Öyle ki mesela en küçük bir tane değeri var. O küçük değerden daha küçüğü yok elinizde. Veya büyük bir değeri var. O büyük değerden daha büyüğü yok. Şöyle. Sequence'ın elemanları bu ya mesela. Şu aralıkta gidiyorlar, tamam mı? Şu şuraya M diyelim. Bakın bir tane lower bound'um var benim burada. Küçük m'le gösterdim. Lower bound, tamam mı? Sequence'ımın hiçbir elemanı bu lower bound'dan daha aşağıya inmiyor. O zaman e, aşağıdan alttan bounded oluyor benim sequence'ım. Bir de upper bound'um var. Upper bound'um da M.
Hiçbir eleman, hiçbir eleman benim şu upper bound'umu geçmiyor. Dolayısıyla yukarıdan sınırlı oluyor benim sequence'ım. Eğer ki bakın e, sadece alttan bounded ise lower bounded deniyor. Bounded from below deniyor. Eğer sequence sadece alttan e, sınırlandırılmışsa bounded from below. Eğer ki yukarıdan sınırlandırılmışsa bounded from above deniyor. Tamam mı? Eğer ki hem alttan hem üstten sınırımız varsa bu durumda bounded diyoruz sequence'ımıza. Şimdi the monotonic sequence theorem var. Bounded'la şey increasing decreasing diye ilişkilendirdiğimiz bir şey. If a sequence is both bounded and monotonic, then the sequence converges. Eğer ki bir dizi hem sınırlı hem de monotonik ise bu e, dizi converge eder. Limiti vardır diyor. Şimdi bu ne demek? Şimdi şöyle düşünün. Mesela bir tane sequence şurada gördüğünüz gibi. Ve bu sequence'ımın yukarıdan bir bound şeyi var. Bounded olsun. Upper bounded olsun. Tamam mı? Bounded from above olsun. Yukarıdan sınırlandırılmış. Şimdi şöyle increasing, hem benim sequence'ım artıyor hem de üstte bir sınırım var. O zaman şu, bu şu manaya gelmiyor mu? Artacak ama hiçbir zaman bu sınırı da geçemeyecek. O zaman nedir? Bu converge eder deriz. Bunun bir limiti var. Yani artıyor ama belli bir sayıya, m değerine yaklaşıyor. Tamam mı? O sınır değerini geçemediğine göre deriz ki bunun limiti var veya converge eder diyoruz. Aynı şekilde sequence sürekli azalan olsun, tamam mı? Sürekli azalan ama lower bounded olsun. Bounded from e, below olsun, tamam mı? Yani aşağıdan bounded olsun. Böyle bir durumda da azalıyor olabilir ama hiçbir zaman şu alttaki değeri geçemeyeceğinden ötürü o zaman ne diyoruz yine? Converges diyoruz. Yani bir noktaya doğru converge ediyor. Limiti var bu sequence'ın diyoruz. Monotonic sequence theorem dediğimiz şey bu. Yani sequence'ınız hem bounded hem de monotonik ise mutlaka converge eder. Ha, dersin sonu. Tamam. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.